Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Zombie Tsunami oynuyoruz. Ben oyuna yeni başladım arkadaşlar. Şimdi ilk ücretsiz hediyeyi açıyorum. Ne çıkacak acaba arkadaşlar? Süper yumurta çıktı ve bu çıktı arkadaşlar. Çok zor çıkan bir şey çıktı arkadaşlar. Nasıl çıktığını bilmiyorum. Çok zor bir şey çıktı. Ve birinci oyunumuza başladık. Arkadaşlar bugün beş oyun yapacağız. Tam beş oyun yapacağız arkadaşlar. Şu an birinci oyunumuzdayız. Arkadaşlar bu oyunda böyle görevler var. Görevleri yapıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bombalara değerseniz patlıyorsunuz böyle. Mesela böyle yayları yiyorsunuz. Bu arabaları çarptığınızda da patlıyorsunuz. Böyle bombalarda da patlıyorsunuz. Şu aşağıdaki delik deliklerde şey yaparsa zıplamazsınız, düşersiniz arkadaşlar. Ve soru işareti tsunami geldi arkadaşlar. Tsunami'ye basılı tutuyorum. Ve şu an bir sürü her şeyi kırıyorum arkadaşlar. O soru işaretlerini toplayın. Onlardan değişik ninja, değişik şeyler çıkıyor arkadaşlar. Ve çok fazla on altı kişi olduk arkadaşlar. İlk maçımızda çok fazla kişi olduk derken uçağı da patlattık arkadaşlar. Ve yirmi üç kişi olduk. Hadi altımızdan çıktı. on dokuz, yirmi kişi olduk arkadaşlar. Şimdi de yirmi iki kişi olduk. on sekiz olduk şimdi de. Şu, bu, bu tankı da patlattım. Bunu da patlattım. Arkadaşlar çok fazla kişi olduk. Her şeyi patlatıyoruz. Buradaki şey kuşunda ne işe yaradığını biliyorum. O üstündeki mavi şey dolduğunda önümüze çıkan şeyleri patlatıyor. Lazerle şey yapıyor arkadaşlar ve düştük. Buradan ücretsiz diyerek reklam izleyip bir daha devam ediyorsunuz ama ben yapmadım. Buradan görevlerimizi tamamladık. Burada görevlerimiz var. Ve şimdi tekrar oyna diyorum arkadaşlar. Yine başladık. Bunu yeşile döndürme görevimiz var. Balonları topluyorum. on altı balon toplamışız arkadaşlar.
Ve bir tane daha insan yedim. Dört kişi olduk. Ve şimdi bu, buraya patlamayacağım buraya deyip ve arabayı kırabiliyoruz. Kırdık. Birisi geldi. Ve yine beş kişi olduk. Biri gitti aşağı. Uçak, uçaklar geliyor. Ve insan, insanlara yedim yine seyir sürüsü. Ee, bir tane daha görev tamamladım. Ve soru işaretini alıyorum. U F O geldi arkadaşlar. U F O, U F O hiç işe yaramıyor. Sadece kopyalıyor. Kopyalayanlar da hemen ölüyor zaten. Balonu aldım. Şunu şey yaptım. Bunu da yeşile döndürdüm. Gördünüz mü arkadaşlar? Havada şey vardı. U F O, U F O onu ya-, şey yapınca o, o bombanın olduğu yere düştü. Zombie patladı. Yani bir işe yaramıyor derken düştüm arkadaşlar. Ve bekliyorum. Şimdi bu kadar kaldı şapkayı almamıza. iki yüz para toplamam gerekiyor arkadaşlar. Şimdi iki yüz para toplayacağım. Şu anda sıfır param var. Ve balonları da toplamaya devam edeceğim. yirmi bir balon topladık ama otuz tane toplamamız gerekiyor. Ondan yapamadık. Daha dokuz tane daha var. Hop, ışığı, trafik ışığını yeşile döndür on tane yaptım. Ve bunları da yiyoruz. Arabaları da patlattık. Ve şimdi karşımıza arabalar geldi. Arabaları ders diye, diye değerseniz patlıyorsunuz bombalarda da. O soru işaretlerinden de özel güçler geliyor arkadaşlar. Oradan özel güç toplayabilirsiniz. Ama onlar çok arada arada çıkıyor. Hep çıkmıyor da bir tane daha çıktı. Balon çıktı. Koca kafalı zombiler. Koca kafalı zombiler geldi. Hem, hem. Balonlara yiyorum arkadaşlar. Ee, böyle balon çok iyi balon. Balon. Oo, bum. Patlattım ve eski halimize döndük. on iki kişi oldu. Ve insanları yedim. Tankı patlattım. Şu an karşıma bir tane uçak çıkması gerekiyor. Çok işime yarar. Hayır. Oh, bir tane uçak. Bir tane uçak. Bir tane uçak yok mu? Bir tane uçak.
Şu anda arkadaşlar uçak arıyorum. <laughs> Artık uçağı aramama gerek yok. Çünkü patladılar. Uçak gelene kadar hepsi patladı zaten. Araba geldi, üstünden zıpladım. Allah çarptım arkadaşlar. İki tane balon toplarsam görevim tamamlanıyor arkadaşlar. Ve şeyler geliyor. Ay, ay aslında bir sürü patla. Hepsini değdim. Şimdi Ghost geldi arkadaşlar. Ghost. Ghost, Ghost, Ghost. Biliyorsunuz arkadaşlar Ghost çok güçlü. En güçlü, oyundaki en güçlü şey Tsunami ama. Çünkü zaten oyunun ismi de Tsunami. Ondan Tsunami en güçlü. Belli. Belli. Ondan oh. Düştüm. Sahile geldiğim anda düştüm arkadaşlar. Ve görevlerimi tamamladım ve yeni şapka geldi arkadaşlar. Yeni şapkayı aldım. Bunu şimdi yapalım. Arkadaşlar şimdi bunu kazıyalım, sonra da son oyunumuzu yapalım. Bir sürü hepsinden bir şey çıktı arkadaşlar. Ben mağazadaki şeyi alıyorum. Hop hop hop. Tamam, biliyoruz bunları. Tamam, bunları biliyoruz. Buradaki şapkayı alalım. Bir tane daha görev tamamladım. Ve son maçımıza da başladık arkadaşlar. Üç kişi olduk. Bir tane balon aldığım anda görev bitiyor. Ve görevi bitirdim arkadaşlar. Bir tane daha görev bitirdim. Hop, beş kişi olduk. beş sürü olduk. Arkadaşlar şuradaki şey kafa var ya, bak birisini yediğinizde o gözler hareket ediyor. Çok değişik bir şey arkadaşlar. Bu oyun güzel, bu oyunu oynamanızı tavsiye ediyorum. Çok güzel bir oyun. Ben bunu hep oynuyorum. Ama bilgisayarımıza yeni yükledik bunu. Yükledim yani. <laughs> Yükledik dedim. Ve bir tane daha soru işareti geldi. Hayır. Aa, hayır. Hop. <laughs> Kafa yok. Kafasız. Kafasız canavar. Tamam. Bunu da yiyeceğim, bunu da yiyeceğim. Uç bakalım. Hayır. <laughs> Kafam gitti. Aa, zombiler geri geldi. Zombie olduk arkadaşlar. Ve burada bir sürü araba varmış. yedi kişi olduk. Hayır, patlamam lazım. Patlamam. Hayır ya, hayır.
Ve şimdi bombanın altından geçtik. Bir sürü bomba geldi. Hop, perfect yaptım arkadaşlar. Hayır, zıpla zıpla, iki tane kişi yok ya. İki tane kişi olması lazım. İki tane kişi niye yok? Oh. Arkadaşlar yumurta süperlerden bir tane çıktı. Süper. Normalde en düşük normallerden çıkması gerekiyordu. Her nedense şansıma süper çıktı. Ve soru işareti. O kalkan yaptık. Bu, bu bir kişi o buna, bunlar geldiğinde hiç patlamıyorsunuz. Böyle deyin, hiç patlamazsınız. O o kadar kişi olmasın. Mesela bir kişiyseniz uçağı patlatabilirsiniz bunlarla. Bunlar çok güçlü. Ama süresi az olduğu için mesela şimdi bitti. Zamanı biliyorum. Ee, ve on dört kişi olduk. on beş olduk şimdi de. New York'a geldik. on iki kişi olduk tekrardan. on kişi olduk. dokuz. Hep azalıyoruz arkadaşlar. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört hep azalıyoruz. Aa, iki olduk şimdi. İkişer ikişer gittik işte. Hop. Ya alamadım. Hadi be, alttan bir şey çıkmıyor. <laughs> Çok yüksekten atladım. İki kişiydi iki. İki nedir? Öleceğiz şimdi arkadaşlar. Of, öldük. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Bugün Zombie Tsunami oynadık. Bu şeylerimizi toplayalım. Bugün Zombie Tsunami oynadık arkadaşlar. Bugün böyle video çektik. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın.